Bir gemi nasıl kullanılır hiç düşündünüz mü? Dikkat ve işbirliği gerektiren bu görevi acaba kaptanlar nasıl yerine getiriyor? İzleyelim.
Değerli çocuklar, gemiler nasıl kullanılıyor hiç düşünmüş müydünüz? Sizlerin kaptan kamarası olarak bildiğiniz fakat denizcilerin köprü üstü dediği yerden kullanılır. Şu anda bulunduğumuz yer ise bir köprü üstü simülatörü. Oyun tabanlı gemi kullandırmaya yarıyor bu atölyemiz öğrencilerimizi. Gördüğünüz bütün cihazlar aslında elektronik olarak birbirine entegre olmuş, birleştirilmiş ve bize güvenli seyir yapmak üzere çalışan cihazlar olarak anlatılabilir. Bu gördüğünüz bütün cihazlar aslında gemilerde de birebir aynı cihazlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Radar, elektronik harita gösterim sistemleri ve bununla ilgili bütün bağlantılar şu anda sizlerin gördüğü gibi çalışmakta. Hatta İstanbul Boğazı'ndan emniyetli bir seyir yapma durumundayız şu anda gördüğünüz gibi. Dümenden istediğim gibi geminin gidişine, süratine veya yönüne karar verebilmekteyim. Gördüğünüz gibi geminin şu anda dümenini sağ yöne, yani sancak yöne 10 derece çevirerek geminin 10 derece daha sağa doğru gitmesini sağlıyorum. Bir müddet sonra istediğim rotaya geldiğinde ise sabitleyip veya aksi yönde 10 derece daha sola, yani iskeleye gitmesine karar verebilirim. Denizlerde yönümüzü pusula dediğimiz cihazla bulmaktayız. Pusula klasik yöntemle manyetizma kullanarak bize gerçek kuzeyi göstermek üzere çalışan bir mekanizmadır. Fakat yeni elektronik imkanlar sayesinde uydusal tabanlı veya uydusal konumlandırma sistemleriyle daha net, daha kesin çözümlerle konumlandırma yapabiliyoruz gemilerde. Şu anda gördüğünüzde dijital cihazlar bize küresel konumlandırma sistemlerini kullanarak yönümüzü ve konumumuzu bulmayı sağlıyor. Fakat klasik yöntemle de konumu pusulalarla veya sabit cisimlerle, güneş gibi, gök cisimleri gibi cisimlerle bulmayı sağlamış geçmişteki denizciler. Gelecek için ise size minik bir tavsiye. Eğer denizi ve denizciliği çok seviyorsanız neden denizcilik okullarında okumayasınız? Denizler sizleri bekler. Bence bu şans değerlendirilmeli.